YouTube'dan canlı yayın yapabilmek için video altına koymuş olduğum linkten bu sayfaya girip bu programı indirmeniz lazım. Bilgisayarınız 64 bit ise kurucuyu indir diyorsunuz. Bilgisayarınız 32 bit ise 32 biti indir diyorsunuz. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenmek için bilgisayarınıza sağ tıklayıp özellikler derseniz burada kaç bit olduğunu görme şansınız var. Benimki 64 olduğu için 64 bit indiriyorum. Kurucuyu indir diyorum ve programı kurup masa üstüne bu şekilde gelmesini sağlıyorum. Daha sonra programımızı açıyoruz. Programımız açıldıktan sonra buradan ayarlar sekmesine tıklayacağız. Daha sonra yayın yazan yere tıklıyoruz. Ve buradan özelliği mutlaka tıklamamız lazım. Daha sonra YouTube'a girmemiz lazım. YouTube ana sayfasındayken oluştur kısmına tıklayıp buradan canlı yayın yap sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir tane sayfa gelmekte. Burada videomuzun başlığını girmemiz lazım. Buraya deneme yazıyorum. Daha sonra herkese açık olacak şekilde yayını oluştur diyoruz. Yayını oluştur dedikten sonra karşımıza böyle bir tane sayfa gelmekte. Burada iki tane kopyalama yapmamız lazım. Bunlardan birincisi yayın anahtarı, ikincisi ise yayın URL'si. İlk öncelikle yayın anahtarı şurada belirtilmiş olduğu şekilde kopyalıyorum ve OBS programına giriyoruz tekrardan. Az önce burayı açmıştık. Yayın anahtarı yazan yere burayı komple silip bunu yapıştırıyorum. Tekrardan yayın URL'sini kopyalayıp yine aynı şekilde OBS programımıza yapıştırıyoruz. Uygula diyoruz. İnternetiniz eğer çok iyi değilse video ayarını gelip buradaki ayarları şu şekilde yapmanız lazım. Böylelikle 720p yayın yapıp hızlı bir şekilde videonuzu YouTube'a gönderme şansınız var. Daha sonra tamam diyorum. YouTube sayfasını aşağı indiriyorum ve OBS programında birkaç tane ekleme yapacağız. Örneğin masaüstünüzü ekleyeceksiniz veya web kameranızı açacaksınız. Bunun için buradaki artı sekmesine tıklıyoruz ve buradan ekran yakalama diyoruz. Daha sonra tamam diyorum. Bunu yaptığım gibi hemen ekranım buraya geldi ve tamam diyorum. Ekranınız eğer burada çok büyükse buradaki tutaçtan tutup şu şekilde küçültebilirsiniz. İsterseniz de Shift tuşuna basıp şu şekilde şekillendirebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra örnek olarak bir de web kameramızı ekleyelim. Web kameramızı da eklemek için artı tuşuna tekrardan basıyoruz. Video yakalama aygıtına tıklıyoruz. Buraya tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an benim kameram geldi. Buna tamam diyorum ve bunu da biçimlendirmek için aynı şekilde buradan küçültüyorum. Şuraya istediğiniz yere koyabilirsiniz. Eğer benimkisi gibi arka planınızda yeşil bir perde varsa yeşil perdeyi de silmek için video yakalama aygıtına sağ tıklayıp buradan filtrelere tıklıyorsunuz ve buradan tekrardan artıya tıklayarak kroma anahtarına tıklıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki yeşillik gitti. Sizinki farklı bir renkse buradan seçip kostüm deyip şuradan renk seçip pink screen color deyip şuradaki istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bakın şu an siyah oldu. Şu an gri oldu. Şuraya basarsam da kırmızı olacak. Fareyi nereye götürseniz orası oluyor. Benimkisi yeşil olduğu için hiç karışmıyorum. Tamam diyorum ve kapat diyorum. Gördüğünüz gibi arka plan da silinmiş oldu. Kamerayı ekledikten sonra bir de sesimizin karşı tarafa gitmesi için mikrofonu eklememiz lazım. Daha sonra buradan artı sekmesine tıklayıp ses giriş yakalayıcısına tıklıyoruz. Ve buradan tamam deyip buradan mikrofonumuzu seçmemiz lazım. Mikrofonu seçiyorum ve tamam diyorum.
Gördüğünüz gibi ben konuştukça buradaki ses yükseliyor. Bu da mikrofonumun aktif olarak çalıştığını göstermekte. Eğer sizin eklemek istediğiniz farklı şeyler varsa yine artıya tıklayıp buradan dilediğiniz şeyleri ekleme şansınız var. Oyun oynayanlar için de oyun yakalama sekmesine tıkladıktan sonra oyuna girerseniz oyununuzu kayıt edecektir. OBS ayarlarını yaptıktan sonra yayını başlat diyoruz. Yayını başlat dediğimiz anda şu şekilde YouTube'da beklememiz lazım. Gördüğünüz gibi kusursuz bağlantı yazısı geldi. Birazdan canlı yayını başlat sekmesi de gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlı yayını başlat diyor. Canlı yayını başlat dediğiniz anda buradaki ekranda ne varsa YouTube'a bu ekran gitmiş olacak. Canlı yayını sonlandırmak için de OBS programından yayını durdur diyeceksiniz. Şu an ben canlı yayını başlatmadığım için burada canlı yayın durdur seçeneği yok. Ama siz canlı yayını başlattığınız anda burada kırmızı yazıyla canlı yayını durdur diye bir sekme çıkacak. Buna tıkladığınız anda YouTube'da aktif olarak canlı yayına geçmiş olacaksınız.